Nietzsche'nin bir sözü var, hayran olduğum. Dilenciye para verecek kadar fakir değilim. Dilenciye para verecek kadar fakir değilim. Ya efsane bir söz. Ben bunu ilk önce okudum ya, bir anlayamadım. Sonra bir de okudum. Sonra, sonra dedim ki ben iki üç gün kitap okumayacağım ki bunu iyice yerleştireyim. Yani diyor ki bir insana yardım ediyorsan sen, bu senin, yani yardım etme demiyor, yardım ediyor modunda hissediyorsan kendini, kendini bir halt zannediyorsun. Evet, yani bu, bu o kadar ki, yani mesela biz koçlukta şu vardır. Bir insana sana hangi konuda yardımcı olayım demeyiz. Benimle ne paylaşmak istersin deriz. Çünkü sana yardımcı olayım dediğin zaman onu küçültüyorsun otomatikman. Mesela arkadaşlar bir insanın cenazesi olduğunda falan ne diyoruz? Yapacak bir şey var mı? Bana düşen bir şey var mı? Bak bir insanın başına bir bela geldiği zaman herkes yardımına koşuyor. Çoğunlukla kimse onun faydası için koşmuyor. Herkes kendi egosunu tatmin ediyor. Yani bir, bir dostun, arkadaşın ev aldığı zaman kaç kişi hayırlı olsuna gidiyor? Ama o adamın o evi yandığı zaman tanımayanlar bile yardıma gidiyor. Amaç, ben, ben iyilik yapan bir insanım. Bu da arkadaşlar bize gizli bir ego veriyor. Yani iyilik yapan bir insanım. Burası tam olmadı herhalde. Çünkü şöyle sorular geliyor. O zaman iyilik yapmayalım mı? İyilik yapıyorsan da olay şöyle. Şimdi mesela diyelim ki ben Kamil Bey'e iyilik yapıyorum değil mi? Diyelim ki. Genelde Kamil bana iyilik yapıyor da. Şöyle düşünmemiz lazım arkadaşlar. Zaten burası bir düş sahnesi. Zaten ben bir tiyatroda oyun oynuyorum. Tiyatroda rol var değil mi? Cüneyt Arkın'ın rolü vardı değil mi? Adamın holdingi var. Ama rol o. Gerçekte yok ki. Şu anda ben bir tiyatro sahnesindeyim. Bana iyilik yapma rolü verilmiş. Onu da iyiliği alma rolü verilmiş. Roldeyiz. Dolayısıyla sen yani Kemal Sunal filmlerde kapıcı rolünde oynuyor diye kapıcı mı? Düşteyiz nasıl olsa, bir tiyatrodayız. Dolayısıyla verdiğin için hava atamazsın, o da aldığı için ezilemez. Çünkü rol. Anlatabiliyor muyum? Çünkü ikisine de herhalde aynı bedeli veriyorlar değil mi aşağı yukarı? Sen orada kapıcı rolünde oynasan, filmde oynadığın için aynı parayı hak ediyorsun, aynı değer hak ediyorsun. Ve orada holding sahibi de oynasan aynı parayı alıyorsun. Anladın mı demek istedim? Yani o sırada ben senin yanındayım, senin arkandayım, sana destek veririm. Bir şey veriyorsun ya, önemli olan verdiğin madde değil. O vermenin arkasındaki enerji önemli. Onun için arkadaşlar, mesela sadaka ne demek? Ne? Sadaka ne demek kelime anlamı? Ben geçen bir yerde okudum, çok şaşırdım arkadaşlar. Sadaka adalet demekmiş.
Evet. Ve ya o kadar güzel ki yani şimdi sen veriyorsun ya. Ya diyor ki işte adalet ver, doğruluk ver, tebessüm ver, sevgi ver. Emin olun arkadaşlar bu verme deyince parayı düşünmeyelim. Biz o kadar paracıyız ki elimizde değil para düşünüyoruz. Sevgi vermek, şefkat vermek, iyilik vermek, hoşgörü, yani bir insan hata yapmış. Onlar daha zor şeyler. Ve karşı tarafı daha fazla etkiler onlar. Yani düşünsene sen birisi seni görüyor tebessüm ediyorsun, sonra diğerine de tebessüm ediyorsun. Herkese tebessüm ediyorsun. Nasıl bir insan olduğunu düşünsene, herkes seninle sohbet etmek ister. Veya o sırada agresiflik veriyorsun, sinir veriyoruz. Bu verdiğimiz kadar da alacağız. Şu anda arkadaşlar nasıl bir hayatımız olsun istiyoruz? Düşünelim. Saygı duymak istiyorum. O zaman saygı vermem lazım. Sevgi duymak istiyorum. Sevgi vermem lazım. Biz fakiriz çünkü arkadaşlar sevmeyi bilmiyoruz. Fakirlikle sevgisizlik bence doğru orantılı. Ve dün e, gece sohbet etmiştim, bu çakralardan bahsetmiştim. Çakralar hani anlatmam ama sadece kısaca değinim. Biz şimdi ne istiyoruz arkadaşlar? Bir insan doyuyor mu hiç? Doymuyor değil mi? Yani on yıl önceki haline bakıyorsun, şu anki haline bakıyorsun ama şu anda da istediğimiz bir şeyler var değil mi? Sonra yarın da o ne bileyim ne olursa ol doymuyorsun. Yani çevremizde vardır, görüyoruzdur hiçbir türlü doymayan insanlar. Daha ne yapacaksın diyorsun. Yani o paraları yiyeceksin, ne yapacaksın? Ama bi, bi, bizler doğal varlığız ya. Doğal varlık olduğumuz için biz de şöyle oluyor. Zannediyoruz ki param olursa, arabam olursa, evim olursa mutlu olurum zannediyoruz. Arkadaşlar doğal bir varlığı doğal olmayan hiçbir şey mutlu edemez. Ben e, dershanede öğretmenlik yaparken erkek öğrencilere şöyle diyordum. Şimdi diyordum dünyanın en güzel kızı gelse ister misiniz? İsteriz diyor. Ama diyorum tahtadan. Yok hocam onu istemeyiz. E çünkü doğal değil. Ya mesela biz denizi seviyoruz değil mi? Doğayı seviyoruz. Veya bir çiçeği seviyoruz. Bir kediyi seviyoruz. Çünkü onlar doğal. Sevince de bizi mutlu ediyor. Ama paran olunca o seni mutlu etmez. Yani evet onun çok getirdiği şeyler vardır. Çok değerler katar. Yanlış anlamayın, paramız olsun diye demiyorum bunu. Ama mutluluğun şeyi o değil. Yani bir insan mutlu olur, mutsuz olur. Bunun Afrikalılar hep mutlu değil mi? Afrikalıları nasıl görüyoruz biz? Ha, devamlı oyun oynuyorlar. Öyle değil mi? Evleri yok, oyun oynuyorlar. Yani mutluluğun ölçüsü o değil. Ya parası olan bir insan mutlu olabilir. Olmayan da mutlu olabilir. Mutluluk ayrı bir şey. Fakirlik ya da zenginlikle alakalı bir şey değil. Sen kendin mutluluğu tercih edersen hayat boyu mutlu olursun. O sana bağlı bir şey.
Ama bu biz burada bizi uyandıracak tarafı şey şu arkadaşlar. Doğal olmayan bir şey beni mutlu edemez. Bizim için gerekli olan tek şey var arkadaşlar. En önemli şey içimizdeki ölümsüz tarafı keşfetmemiz lazım. İçimizdeki ölümsüz tarafı keşfetmekten daha değerli bir şey yok hayatta. O ölümsüz tarafı keşfettiğimiz zaman işte o zaman tamam parayı nasıl getireceğim anlıyorum. Ben gelmesin demiyorum canım, sana da bana da gelsin, hiç orada sıkıntı yok. Hatta diyorum ki arkadaşlar, beni dinleyen herkese devamlı dua ediyorum arkadaşlar. Olur ya dua bazen size denk gelir. Beni dinleyen, seven herkese Allah milyon dolarlar versin. Ben kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Etki tepki yapsa sizden dolayı değil yani. Arkadaşlar bence çok zengin olmalıyız. Maddi olarak da çok zengin olmalıyız. Ve tabii benim anlattığım şey şu. Çok zengin olma şart mı? Değil. Olduğun anın zevkini çıkartman şart. O sırada fakir misin? Dün gece söylemiştim. Fakir misin? Git çamurda oyna anasını sattığımı. Onun tadını çıkart. Zenginsin, bu defa paranın tadını çıkart. Yatlara katlara bin, bilmem ne yap. Evet. Olduğumuz anın tadını çıkarttığımız zaman, yani öğrencisin, öğrenciliğin tadını çıkart. O şu anın tadını çıkarttığımız zaman yarın güzel oluyor. Israrla mesela ilk gün şey dedim ya arkadaşlar, lütfen işte havuza gidin, hamama gidin. Çünkü bu bedene zevk aldır. Bakın arkadaşlar, yemin ediyorum. Ben bunları ya bize nasıl kötülemiş, nasıl zehirli bir şekilde hayatı öğrenmişiz. Meğer hayat şöyleymiş, bu beden zevk alırsa ruhun büyüyecekmiş. La bize hep bedeni zevk aldırmamayı öğretmişler. Nereden öğretmişler? Dinden öğretmişler. La dinde öyle bir şey yokmuş ki. Ya dinin hiçbir yerinde acı çektirmiyor. İşi çözmek istiyorsak önce beden. Burası bizim ibadetgahımız. Burası ruhun sığınağı. Öyle değil mi? Ama bize tam tersi öğrettiler. Yani sadece basitçe takım elbise giydiğinde nasıl oluyorsun? Şortla evde dururken nasıl oluyorsun?
Videomuzu beğenip beğen butonuna bastığınız için, bundan sonra gelecek olağanüstü videolar için abone ol butonuna bastığınız için ve bizi Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan takip ettiğiniz için sizlere minnettarım güzel dostlarım. Sevgiyle kalın.